Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen derslerimizde zarfları işlemiştik. Şimdi edat bağlaç ünlem kısmına geçiyoruz ve bu üçlü, yani edat bağlaç ünlem üçlüsü tek başına anlamı olmayan unsurlardır. Diğer sözcüklerle birlikte cümlede anlam kazanan unsurlardır arkadaşlar. Edat, bağlaç ve ünlemler. Şimdi hemen bakıyoruz edatlara, diğer adıyla ilgeçlere. Neden edata ilgeç demişiz? Çünkü sözcükler arasında ilgi kurduğu için ilgeç denir edatlara. Ve tek başına anlamları yoktur. Anlam ilgileri kurarlar ve değişik anlam ilgileri katabilirler arkadaşlar edatlar. Edatlar nelerdir peki? Başlıca edatlar hangileri? Gibi, kadar, için, ile, göre, üzere, ancak, yalnız, sadece, tek, bir, denli, değil, doğru, karşı, karşın, rağmen, değin, dek, den dolayı, den başka, den ötürü gibi ifadeler edat olarak karşımıza gelecek. Edatlar cümleye farklı anlamları katabilir. Neler olabilir mesela? Pamuk gibi el dersem benzerlik ilgisi bunun gibi katabilir. Ya da arkadaşlar araç ilgisi katabilir. Araçla geldim, arabayla geldim dersek araç ilgisi katabilir. Ya da e, annemle babamla dersek bunlar birliktelik ilgisi katabilir. Bu yüzden arkadaşlar cümleye farklı anlam ilgileri katabilir edatlar. Göre ifadesi burada. Sınav bana göre çok zor ifadesinde. Burada bana göre demek görecelilik, yani görecelik anlamı da diyebiliriz. Göreceli anlamı da diyebiliriz. Kişiden kişiye değişme anlamı katacak buradaki göre kelimesi. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. İlk sorudayız arkadaşlar. Altı çizili edatların cümleye kattığı anlam hangisinde vardır denmiş arkadaşlar. Cümleye kattığı anlam hangisinde var? Nasıl karşımıza gelecek edatlar? Bakalım. Çantayı kaptığı gibi kaçtı dersem hemen anında tezlik anlamı. Bir numara tezlik anlamı o halde. Ders birazdan bitecek gibi dersek arkadaşlar tahmin, civar anlamı, yaklaşık anlamı diyebiliriz. O halde tahmin anlamı iki numara. üç numarada hemen diğer sorulara bakalım. Burada her şey köye göre çok pahalı dersek köyle burayı ne yaptık? Karşılaştırdık. Burada karşılaştırma anlamı bir numarada. iki numarada kesemize göre bir araba bulamadık dersek kesemize uygun, kesemize uygunluk anlamı. Burada uygunluk anlamı iki numara. Bir sonraki sorudayız. Malzeme almak üzere markete gittik. Malzeme almak amacıyla demek doğru mu? Burada arkadaşlar bir numara amaç anlamı. İki numarada bir haftada vermek üzere kitabı alabilirsin demiş. Burada arkadaşlar hangi anlamı katmış sence? Bunu da siz söyleyin. Evet. Bir haftada vermek üzere kitabı alabilir. Vermek şartıyla. Burada şart anlamı, koşul anlamı diyebiliriz. İki numaralı cümlede. Bir sonraki sorudayız. Oyun başlamak üzere yerlerinizi alınız dersek oyunun başlama zamanı yakın demek. Burada zaman anlamı.
Tarifte yazdığı üzere yemeği yaptık dersek yazdığı şekilde, yazdığına uygun olarak anlamında şekilde anlamı diyebiliriz. Bir sonraki sorudayız. Ceviz gibi kirazları sepete doldurduk. Ceviz büyüklüğünde, doğru mu? Büyüklüğü ceviz olan arkadaşlar burada büyüklüğünde anlamında. Törene Aylin'den başka bütün, bütün öğrenciler katıldı dersek Aylin dışında anlamında, haricinde. Bu yüzden burada haricinde, dışında anlamında düşünebiliriz. Bir sonraki kısımdayız. Onun kadar kuvvetli bir çocuk görmedim. Onun ölçüsünde, büyüklüğünde anlamında, ölçüsünde anlamı bir numara. Peki konferansa yüz kadar öğrenci katıldı dersek burada ne anlam katmış sence? Burada da yüz civarında, civar yaklaşık anlamı diyebiliriz iki numaralı cümlede. Bir sonraki bölümdeyiz. EDATLAR arkadaşlar cümlede sıfat, zarf, isim görevi üstlenebilir. EDATLAR cümlede sıfat, zarf, isim görevi üstlenebilecek. Hemen bakıyoruz nasıl olacak? İsme gelirse sıfat görevi, fiile gelirse zarf görevi ve arkadaşlar tek başına çekim eki alırsa isim görevi üstlenmiş olacak. El kadar ifadesi isimden önce geldiği için ne olmuş? Sıfat özelliği kazanmış. O halde edat öbeği sıfat özelliği kazanmış diyeceğim. Peki sabaha kadar ifadesi arkadaşlar çalışmak fiilini etkilemiş. Burada da arkadaşlar kadar edat, yukarıda da kadar edattı. Kadar edatı sabah ismiyle birlikte öbek oluşturmuş ve çalışmak fiilini etkilemiş diyeceğim ve zarf görevi üstlenecek burada da arkadaşlar. Ve üçüncü cümlemizde de bu kadarın ifadesi çekim eki almış, doğru mu? Çekim eki alırsa edatlar isimleşir arkadaşlar. Hani yer yön zarfları da çekim eki aldığı zaman isimleşiyordu, hatırlayalım. Bunlar da çekim eki aldığı zaman isimleşir. Bu yüzden bu kadarına ifadesi çekim eki almış ve isim görevi üstlenmiş. Şimdi arkadaşlar sorularımıza bakıyoruz. Peki pamuk gibi kalp ve mis gibi kokuyor ifadelerine bakalım. Birisi fiilden önce, diğeri de isimden önce gelmiş. Biri zarf, diğeri sıfat. Sence hangisi zarf? Kokmak fiil arkadaşlar, fiili etkilediği için ne olacak? Mis gibi ifadesi zarf görevinde kullanılacak. O halde iki numara zarf. Pamuk gibi kalp dersem kalp isim, isimden önce geldiği için pamuk gibi ifadesi ne olacak? Sıfat görevi üstlenecek. Bir numara sıfat görevi diyebilirim. Bir sonraki sorudayız. Onun gibisini ve yumruk gibi armut ifadesine bakalım. Birisi çekim eki almış ve isim. Sence hangisi isim? İşte burada çekim eki aldığı için gibi ifadesi isim olarak karşımıza gelecek. Bir numara isim görevinde. Yumruk gibi armut dersem isimden önce geldiği için yumruk gibi armut ne olacak arkadaşlar? Sıfat görevinde olacak. İki numara sıfat görevinde diyebilirim. Şimdi bir sonrakindeyiz.
Arkadaşlar burada da akşama kadar uyunur mu ifadesine bakalım. Bu o kadarına katlanamam ifadesine bakalım. Akşama kadar uyumak. Fiili etkilemiş mi akşama kadar ifadesi? İşte bu arkadaşlar fiili etkilediği için zarf görevinde bir numarada. İki numarada kadarını ifadesi çekim eki almış, doğru mu? Çekim eki alırsa ne olacak? İsim görevi üstlenecek iki numarada. Şimdi bir sonraki sorudayız. Filmi görmüş kadar oldum, on kadar talebe ifadelerine bakalım. Görmüş kadar olmak fiile gelmiş mi? Fiile etkilediği için arkadaşlar ne görevi üstlenecek? Zarf görevi üstlenecek. Bir numara zarf görevinde. İki numarada on kadar talebe katıldı dersem arkadaşlar talebe isim. İsimden önce geldiği için on kadar ifadesi ne görevi üstlenecek? Sıfat görevi üstlenecek. O halde iki numara sıfat görevinde. Bir sonraki sorudayız. Bu, bu fedakarlıkları çocukları için yapardı. Sevgiyle sarıldı ifadelerine bakalım arkadaşlar. Çocukları için ifadesi için edat bu arada. Ne görevi üstlenmiş? Fiili etkilediğine göre. Fiili etkilediğine göre zarf görevi üstlenmiş. Bir numara zarf. İki numarada mı zarf? Bakalım hemen. İle edat burada arkadaşlar. Sarılmak fiil. Fiili etkilediği için yine zarf görevi üstlenecek, doğru mu? İşte iki numarada da zarf görevi üstlendi arkadaşlar edatlar. Peki bir sonraki sorudayız. Bu soru kartımızın son sorusu. Bakıyoruz hemen arkadaşlar. Eve doğru yürüdü ifadesinde eve doğru yürümek fiili etkilemiş mi? Evet. Fiili etkilerse ne oluyordu? Zarf oluyordu. İşte bir numara zarf. İki numarada aslan gibi yürek, yürek isim mi? Evet. İsmi etkilerse ne oluyordu sence? Sıfat görevi. Bu yüzden arkadaşlar iki numara neymiş? Sıfat görevi olacak. Bu şekilde düşünüyorum. Şimdi bir sonraki karttayız. Ve bu kart bu dersimizin son kartı. Hemen bakıyoruz arkadaşlar nasıl karşımıza gelecek. Arkadaşlar edatlar denhal ekiyle ve ehal ekiyle öbek oluşturabilir. Şimdi bu kartımızda denhal ekiyle öbek oluşturanları konuşacağız. Arkadaşlar büyük yekün tutacak denhal ekiyle öbek oluşturan edatlar ve işimizi görecek. Yani birçoğunu aradan çıkarmış olacağız, öğrenmiş olacağız. O yüzden denhal ekiyle öbek oluşturan edatlardayız. Buyurun. Arkadaşlar den dolayı ifadesi bundan dolayı şeklinde. Den ötürü bu yaradandan ötürü, den sonra senden sonra, den önce senden önce, den başka ondan başka, den yana sizden yana, den beri burada da dünden beri, bu, e, den öte buradan öte şeklinde buradaki ifadeler denli edatlar olarak karşımıza gelecek. Bu den hal ekiyle grup oluşturacak bu edatlar. Şimdi sorularımıza bakıyoruz.
Arkadaşlar den hal ekiyle kurulmuş bir adet öbeği vardır denmiş. Bakın burada önce var, burada da önce var. Hangisi den hal ekiyle öbek oluşturmuş? Zaten yukarıda den hal eki yok. Yukarı, aşağıda sizden önce ifadesi e, den hal ekiyle öbek oluşturan edattır. Cevap iki numara olacak. Bir sonraki sorudayız. Hemen arkadaşlar burada da dolayı kelimesi burada da var, burada da var. Hangisi den dolayı olmuş? Dikkatsizlik den dolayı. İşte burada edat olarak karşımıza gelmiş ve iki numara cevap olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorudayız. Bizden yana sorun yok dediler. İçim yana yana karar verdim. Arkadaşlar bu dersimizdeki şifremiz protest onuncu sınıf. Protest onuncu sınıf. Arkadaşlar yana ifadeleri iki tane var. İkisinde de var yani. Hangisi den yana olmuş? Den yana. Bakın biz den yana şeklinde bir söyleyiş grubu var. Edat grubu. İşte bir numara den yana şeklinde edat olacak. Bir sonraki sorudayız. Dünden beri ifadesine bakalım arkadaşlar. Dünden beri ve yine burada da beri var. İkisinde de beri var ama biri den beri şeklinde. Hangisi? Evet, dünden beri şeklinde bu edat öbeği olarak karşıma geldi ve bir numara edat öbeği. Bir sonraki sorudayız. Yaradan'ı severim, Yaradan'dan ötürü burada Yunus Emre'yi analım arkadaşlar, büyük ozanımız. Ve Yaradan'dan ötürü şeklinde bir ifade var ve arkadaşlar onun da ifadesi edat olarak burada karşımıza gelmiş ama denli edat değil doğal olarak. Yaradan'dan ötürü şeklinde bir edatımız var ve bir numara cevap olacak. Bir sonraki sorudayız ve bu soru dersimizin son sorusu. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda başka edatı var ve başka kelimeleri var. İki tane başka kelimesi var. Biri den başka şeklinde. Hangisi den başka ve edat grubu sence? Evet, babasından başka ifadesi yine burada edat olarak karşıma geldi ve cevap arkadaşlar iki numara olacak. Evet, bu şekilde değerlendiriyoruz. Abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.